16 yaşının altındakilere sesleniyorum. Sakince elinizdeki klavyeyi bırakın ve ebeveynlerinize teslim edin. Çünkü size yasak geliyor. Tabii ki öyle bir şey yapmayın. Biz izlemeye devam edin. Ancak bakanlık aynı fikirde değil sanırım. Çünkü 16 yaş altına sosyal medya düzenlemesi geliyor. Tarih belli oldu. TGRT'nin haberi. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı açıkladı. Bu yıl bu düzenleme yürürlüğe gelecek ve 16 yaş altına sosyal medya kısıtlanacak. Üzgün müsün Şefik? <laughs>
Ya yine giren çıkan bana. Arkadaşlar hani tren şeklinde takacaktık. Neden sürekli bana takıyorsunuz?
5-6 yıl önceki Şefik olarak cevap ver o zaman.
Ne 5-6 yılı?
Ha.
Geçen seneki Şefik olarak <laughs> cevap verebilirsin.
Vallahi VPN ücretsiz.
Doğru, mantıklı.
Yani.
Ya ben de şöyle düşünüyorum yani sonuçta bu gençler alıştılar.
Mantıklı.
Bu kadar yıldır kullanıyorlar ve şu anda böyle bir yasak gelse bile bir şekilde o yasağı delebilirler diye düşünüyorum. Benim şahsi fikrim.
Abi 16 yaş altına geçtim. Yani 5 yaş altına bile yasaklansa vay ebeveynlerin haline ya.
Evet, 14 yaşındaki Roblox oynayan kardeşimden bir haber var.
Sökemiyorsun.
Onlar yasaklamaya devam etsinler, biz oynuyoruz.
Yani çünkü <laughs> nasıl oynadıklarını da çok rahat biliyoruz.
Yani evet.
Yalnız
Sarıgül aktifti bu konuda. Ona sordu mu? Sarıgül'ü mutlaka takip etsin.
Sarıgül'le hepimiz uzak durmalıyız bence.
<laughs> Yani
Özellikle biz.
bence 60 yaş üzerine de gelmesi gerekiyor bir yasağa.
Sarıgül bu konuda bayağı aktif. <laughs> Bence de bu arada.
Çünkü çoğu sosyal medya artık eski Facebook gibi olmaya başladı.
Doğru.
Evet.
Vallahi sosyal medya dediniz. O zaman sosyal medyadan oldukça ağzı yanan birine dönelim. Dilan Polat'tan konuşmak istiyoruz.
Hı hı.
Enerji diye giremeyeceğim çünkü bayağı ağlamış.
Ener diye girebilirsin. Ener.
<laughs> Aynen öyle. Haberler.com'un haberine göre Dilan Polat'ın başı yine derde girdi. Nasıl ödeyeceğimi bilmiyorum.
Vah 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 vah.
Vallahi ben biliyorum, o klipte kullandığınız, saçınıza taktığınız eurolardan 3-5 tane öder büyük ihtimalle.
Ha, mantıklı mantıklı. Şeye seslenebilir. Engin.
Engin. <laughs>
Engin.
Ben şey demiştim, hapisten çıktıktan sonra şey olmuştu ya hani böyle çok fazla para gösteriş falan yapmamaya başlamışlardı.
Evet.
Herhalde dikkat çekmek istemiyorlar. Bu da öyle bir açıklama olabilir.
Aynen. Ya şöyle ki kendisi reklam, hashtag reklam yazmadığı için bir iki tane reklam yaptığı videoda. Bu arada kendisinin eski iş yerini ve bir iki tane daha arkadaşının yerlerini paylaşıyor. Ve para almadığını söylüyor bu işlerden ama yine de reklam hashtagini koymak zorunda. Hiçbir bilgim yok. Ne kadar oldu, ne çıkacağı, ne yapacağız onu bilmiyorum. Ama hiçbir kazancım, hiçbir gelirim buralardan yok. Ama bunların nasıl ödeneceğine dair de bir fikrim yok demiş.
Hı hı.
Engin'e bol şans.
Engin'e bol şans diliyoruz.
Engin'e bol şans.
Biz de kendi reklamımızı derken şirketimizin değil kanalımızın reklamını yapmış olalım. Hafta içi her gün size en güncel gelişmeleri en eğlenceli biçimde aktarmaya devam ediyoruz. Lütfen abone olun, bol bol etkileşim verin. Devam edelim.
Ben devam ediyormuş.
Sen devam et.
<laughs>
<laughs>
Şöyle ki sosyal medyadan devam edelim. Bir tweet hayatınızı alt üst edebilir. Biliyorsunuz linç kültürü var artık. Aslında woke kültürünün bir getirisi bu diye düşünüyorum. Linç kültürü sosyal medyada çokça dile getirilmeye, aktif olmaya başladı.
Evet.
Örneğin çok, yani doğru söyleyen dokuz köyden kovarlar aslında atalarımızın söylediği bir söz. Bazen doğruyu söylüyorsunuz, linç ediliyorsunuz. Bazen de çok saçma bir şey söylüyorsunuz. Gereksiz linç edilebiliyorsunuz. Aynı zamanda ne kadar popüler olduğunuzun hiçbir önemi yok. Bir anda kumru resmini yanlış paylaşırsanız benim tarafımdan linç edilebilirsiniz. Yani sosyal medya
Vallahi seni o kadar kolay değil. Seni çok kolay aslında. Hani o kadar ileriye gitmeye gerek yok. Ben şurada yayında bir kelimeyi yanlış telaffuz ediyorum. Kapat. Kapı baştan al. Baştan. Hani
ya bu kadar iftira olabilir mi? Bak bugün var ya yarın gidip tepsi kebabına mozzarella sürüyorum, yeter, bıktım. Rende mozzarella atıyorum tepsi kebabının üstüne.
al işte.
Hataylıları karşına alma burada.
Böyle bir şey olmaz. Evet, linç kültürüne karşı sigorta geliyormuş. Amerikalı bir, düzeltiyorum, İngiltereli bir şirket, İngiliz bir şirket linçe karşı, uğradığınız linçe karşı itibar kaybetme önlemi olarak bir sigorta oluşturmuş.
Yeni yolma biçimi herhalde muhtemelen.
Yeni yolma biçimi mi?
Evet. Öyle düşünüyorum.
Yani ben öyle düşünüyorum.
Ben öyle düşünmüyorum ya. Gerçekten ihtiyaç vardı bence. Gerçekten.
Ya ihtiyaç var ama çok kolay bu suistimal edilir. Yani ben giderim gerçekten linç edilecek bir şey yazarım.
Hı hı.
Beni gelir millet linç eder, paramı alır yürürüm.
Ha. Yani sizce peki Ayşe Barım'da var mıdır bu sigorta? <laughs> Geçen konuştuk. Yani şu an
Hiçbir sigorta şirketi, hiçbir reasürans şirketi o taşın altına elini sokmaz.
evet, aynen öyle. Ya artık linç bambaşka bir boyuta geldi. Yani ister istemez herkes bir şekilde yönlendirebiliyor. Aslında bazı grupların yönlendirmesiyle de linç kampanyası başlatılabiliyor. Bana mantıklı geldi açıkçası.
Bir de insanlar zevk alıyor gibi sanki birini linç ettiği zaman.
Zevk alıyorlar tabii.
Evet.
Yani içindeki yaşanmamışlıkları dışarı vurmak için elinden gelen her şeyi yapıyor.
Doğru.
Neyse buradan sabaha kadar konuşurum ben onunla alakalı.
Şimdi de kararın bir haberine geçiyoruz. Devrim yaratacak hamle, ömür boyu ücretsiz internetli telefon Apple ve Samsung'u sarsacak diyor. Tesla'nın bildiğiniz üzere bir telefon tanıtımı vardı. 2025 yılı içinde de çıkacağına dair söylentiler, iddialar var. Eğer bu telefon hani kullanıma açılırsa Starlink uyduları sayesinde dünyanın her bir noktasında ücretsiz internet hizmeti sunacakmış. Tabii ki ek olarak da şunu söyleyeyim. İddia edilen hizmet gerçekleşse bile Türkiye'de bundan yararlanmak mümkün değil. Şu an bir anlaşmamız olmadığı için.
Evet.
<laughs> Starlink'te şu anda bir anlaşmamız olmadığı için şu anda herhalde
Evet.
Biz daha önce de
kullanmıyorlar değil mi?
Tabii ki bir anlaşma olursa, o süreç olumlu ilerlerse eğer.
reddetmiştik bu arada kendilerini. Hiç sanmıyorum çünkü deprem zamanında bile söylemişti Elon Musk, isterseniz benim uydumu kullanabilirsiniz iletişim diye. Onu bile reddetmiştik. Yani şimdi bunu mu kabul edeceğiz diye soruyorum gerçekten.
Ya ben
Kabul etmez miyiz?
Sanmıyorum.
bu haberi şöyle yorumluyorum. Yani Türkiye'deki kısmı değil de Elon Musk zaten muhtemelen hani piyasayı domine eden Apple ve Samsung'un hani bu ne denir hükümdarlığına bir şekilde son vermek istiyordur. Çünkü orada çok büyük bir para var.
Çok büyük bir pazar payı var. Yani sadece Elon Musk'ın ismi bile o bir telefon çıkar dediğinde çok fazla takip eden kişi olduğu için pastadan ciddi bir pay alacaktır diye düşünüyorum.
Hı hı.
Yalnız ben iyi olacağını düşünüyorum telekomünikasyon şirketleri için. Gereğinden fazla ücret alıyorlar. Onu da söyleyeyim tekrardan.
Evet. Yani açık açık söyleyelim. Yani ben mesela atıyorum 700 lira fatura ödüyorum saçma sapan bir pakete. Yani 2000 ödeyeceğim büyük ihtimalle.
Önümüzde muhtemelen 2000 ödeyeceksin.
Yani oralara çıktı artık. Çok saçma fiyatlar olmaya başladı.
Komik ya. Evet.
Çok uçuk fiyatlar olmaya başladı yani.
Evet. Yani bu devirde artık telefon faturası derdimiz olmasın gerçekten.
Bence de.
Evet. Şimdi teknolojiden bahsetmişken arkadaşlar bir yazılımla ilgili yeni bir yazılım geliştirilmiş, T24'ten aldığım bir haber. Restoranlar artık komisyon ücreti ödemeyecek. Kartlı alışverişlerde ödeme almak için 30 gün beklemek zorunda kalan restoranlar Türk mühendisler tarafından geliştirilen NarPOS yazılımı ile artık paralarını herhangi bir komisyon bedeli olmadan ertesi gün alacak. Ayrıca işletmeler adisyon için de ücret ödemeyeceklermiş. Bu aslında restoranların ve çoğu işletmenin, yani çoğu esnafın da muzdarip olduğu bir durum. Çünkü kredi kartından işlem yaptıklarında o parayı hemen hesaplarına alamıyorlar. Belli bir süre banka bloke koyuyor ve komisyon ödüyorlar. Yani bu yeni geliştirilen yazılım çok fazla piyasada nasıl diyeyim tutulacaktır.
Yani canımız taksiciler gibi yapmadıklarına şükretmek lazım. Bir biniyorsunuz diyelim ki 100 lira, sizden aldı 130 lira.
Evet.
Evet.
Hani komisyonu size yansıtıyor.
135 ya artık İstanbul'da bindiğinde 135 oldu. Komisyon diyor üzerine 30 lira hizmet bedeli diyor. Onu kesiyor. Sanki ben bir yerden hizmetle kullanmışım gibi.
Evet.
Kullansam neyse.
Acaba bunu geliştiren bir sigara satışı yapan esnaf mı?
Heh.
Çünkü yakın zamanda biliyorsunuz kredi kartıyla ceza muhabbeti geliyordu.
Ceza geldi. Aynen öyle.
Hı hı.
Acaba geliştiren kişi ya da bir yakını, babası bakkalcılık mı yapıyor, esnafçılık mı yapıyor? Acaba da böyle bir şey
Olabilir.
Kesinlikle.
geliştirmiş.
<laughs> Hangi talebin arzı?
Evet.
Ya o sigara konusunda bambaşka bir olay. Yani komisyon konusunda nakit alıyorlarmış aslında tedarikçiler. Kredi kartından da bir ay sonra çekerse komisyonsuz oluyormuş. Bir aydan önce çekerse değil mi? Öyle bir şey yok.
Bu arada evet, toptancıdan alındığı zaman sigara nakit alınmak zorunda.
Hı hı.
Kartla alınmıyor.
Evet. Yani o yüzden böyle işte imkansızlıklar neler neler doğuruyor diyoruz.
Evet.
Vallahi imkansızlık dediniz. İhlas Haber'in haberine göre can sıkıntısından çekici üzerine masa ve sandalye atarak şehir turuna çıkan dört kafadarın o anları ilgi odağı oldu.
Evet.
Yani imkansızlık değil de fantazi diye girmek isterim aslında.
Şehrini tanıtmış oldular mı sen o konuda biraz <laughs> bilgi.
Yani sen bence lafını geri al, az önce mozzarella alırım dedin. Çekiciyle buraya kadar alırlar seni, çekerler Hatay'a, orada eğlenirler seninle.
Doğru. Hatta nereden de bir ilçesini söylemiştin sen onun.
Altınözü.
Altınözü mü? Daha evet.
Yani şöyle söyleyeyim, 20 yıllık Hataylıyım, 2 kere falan girdim.
Ay, öyle diyorsun ya.
Yani <laughs> pek tatlı bir yer değil diyeyim.
Ne yapmış bu adam?
Peki Cheri Cheri Lady çalıyor muymuş?
O zaman <laughs>
Yani çalmıyor da sana söyletirler Suat orada.
Olsun olsun.
umarız. O zaman o çekiciye doğru R yapıyorum ben. Sen devam et.
<laughs> Şöyle ki canı sıkılan çekici üzerine masa ve sandalye atarak şehir turuna çıkan dört kafadarın anları ilgi çekti.
<laughs> R yapıyorum.
Haberimiz bu şekilde.
Hı hı.
Dört arkadaş tutuyorlar, kola turkalarını alıyorlar, çekirdeklerini alıyorlar.
Masayla çekicinin üzerinde geziyorlar. Altınözü üzerinde.
Halbuki İzmir olsaydı kola çiğdem yapacaklardı.
Çekirdek çitleyerek.
<laughs> Yani mesela masanın üstünde lahmelavarka yeselerdi senin mutlu olur muydun?
Daha keyifli olurdu.
Daha mı keyifli olur?
Biraz daha yani çekici olabilirdi.
Şefik yalnız benim ilgimi bir şey çekti. Cemil İğmeyloğlu bu arkadaşın soy ismi.
Evet.
Cemil ne oğlu?
Cemil
Cemil
İğmeyloğlu.
Mailoğlu.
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 Ha?
<laughs>
<laughs>
Suat yine bir şeyler deniyor.
Sana soğuk bir espri yaptım.
Boşluğumuza geldi.
Yani, soğuk, evet, boşluğumuza.
Hemen soğuk savaşları yolluyoruz seni burada.
Aynen öyle.
Açıklamaları da şöyle aslında. Deprem bölgesindeki insanları güldürmek ve tebessüm olsun diye yaptık.
Ha, yani.
Güzel bir yaklaşım ama evet.
En azından moral vermek için, evet.
Evet, yani en azından kimseye zararları olmamış diyebiliriz.
Bakacağız artık. Moral olacak mı?
Böyle haberlere de hasret kaldık.
Ama ben videoyu izledim, kimseye zararları olmamış, çevreye de zararları olmasın lütfen, yere atıyorlar kabukları. Orada da bir uyarmak.
Ha, ona takıldın.
Evet, ona takıldım.
Bu hikayede senin canını sıkan o oldu.
Ben bildiğim biliyorsun İzmirli teyzeyim şu anda böyle.
Heh, başladık. Evet, başladık.
Buradan böyle topuzum belirdi. Yere atıyorsunuz kabuk.
15 dakikalık Kaan monologundan sonra sizlerleyiz.
Yani.
Şimdi de seni, öncelikle seni sonra da hepimizi Kırşehir'e götürüyorum.
Aynen öyle.
Kırşehir'de kullandığı tırın dorsesinden 11 düzensiz göçmen çıkan adam sence ne demiş olabilir Şefik?
Ben sana söyleyeyim mi ne demiş olduğunu Suat?
Söyle.
Aa, bunları kim koydu?
Kim koydu onları oraya?
<laughs> Bunları kim koydu?
Ben bunları tanımıyorum komutanım diye bir açıklaması var.
<laughs>
<laughs> Tırının dorsesinde 11 göçmen var ve ben bunları tanımıyorum diyor.
Şey de diyebilirdi.
Instagram'daki shortslarımızı takip eden takipçilerimize, takip etmeyenlere de takip etmelerini söyleyelim. Tırlar bizim için aşktır diyen bir ünlümüz vardı.
Müslüm Gürses.
Hı hı.
Evet, kamyonlar için.
Kamyonlar için söylüyordu onu. Evet.
Sebebi aşikar ya. Sebebi aşikar.
Aynen öyle. Şey de diyebilirdi. Komutanım bunlar bizim.
Bunlar bizim.
<laughs> Onlar bizim diyebilirdi.
<laughs> Alıp götürüyorlar. Ya da tırıma sızma operasyonu gerçekleşmiş diyebilirdi.
Aynen. <laughs> Düşünsene bunları tanımıyorum. Ne zaman girmişler bilmiyorum falan.
Evet.
Yani şey yapmıştır büyük ihtimalle.
Yalnız çok da düzenli duruyorlardı. Düzensiz değil, ip gibi dizilmişlerdi dorsenin içinde.
<laughs> Menemen testisi gibi derler bizim orada.
Evet.
<laughs> Menemen testisi gibi dizilmişlerdi gerçekten. Bu tabii kaçak bir taşıma yöntemi, bir de yasal taşıma yöntemleri var. Taksi biliyorsunuz ama bir türlü nasip olmadı, taksiye daha binemedik. Az önce de konuştuk.
Araban olursa ihtiyacın olmaz.
Sarı taksi subhanallah biz İstanbul'da görmedik ya. Gören varsa <laughs> evet yorumlara lütfen yazın. Sarı taksinin yüzünü İstanbul'da gören arkadaşımıza çekilişle falan yok öyle bir şey. Hemen haberimize geçelim. BPT Haber'in haberi, bir taksicinin isyanı. Dikiz aynasına şöyle bir yazı yazmış. Fotoğrafta gördüm. Lütfen derdinizi bana anlatmayın. Benim derdim bana yetiyor. Ya biz de tam olarak onu istiyoruz ya.
Değil mi?
Lütfen taksicinin derdine artık ortak olmayalım ya.
Ben takside arka koltukta otururken deli taklidi yapmak istemiyorum.
Hayır.
Ben telefonu kendi kendime konuşmak istemiyorum ya.
Ama ya şimdi sadece yolcular mı konuşuyor?
Evet.
Yolcu bazen hiç konuşmak istemiyor. Taksici durmadan saçma sapan şeyler sorabiliyor yani.
İşte ondan bahsediyoruz. Tam olarak ondan bahsediyoruz. Tabii biz de onun istediğini aslında biz istiyormuşuz gibi oluyor. <laughs> Demek ki o da istiyormuş aynı şekilde karşılıklı duygularımızı paylaşamadığımız için. Abi ben susmak istiyorum ya. O da diyor sağ ben de susmak istiyorum.
Öyle bir konu değişimi oluyor ki şey diyor mesela. Abi diyor sanki diyor İstanbul'da kadınlar erkeklerden daha fazla. Ya bilmiyorum abi senin kız arkadaşın var mı? Var. Nereli? Konyalı. Etli ekmek de Ya nereden girdi, nereye çıkmak istedi, ne bağladı?
Konu oradan oraya hemen hemen evet dağılıyor.
Şimdi bak ya taksicilerin çok güzel bir şeyi vardır.
Yani
Önce şey diyor mesela gençleri gördüğünde, bu gençler de böyle geziyor. Eğer şey dersen vallahi ya bir de para yok diyorlar bilmem ne bilmem ne dersen hemen o frekansa giriyor. Şey dersen eğer ne yapsınlar artık bu ortamda gezecekler, başka ne yapacaklar? Tabii abi başka ne yapsınlar diye girecek.
<laughs> bir daha mı geliyorlar bu yaşa?
Hemen böyle bir yoklama çekiyor.
Yalnız dikiz aynasını kullanan ender taksicilerden.
Önemli bir şey.
Çoğu
Hayır.
Evet.
Dikiz aynasını evet doğru.
yani oraya yazmış ya, o yüzden diyorum o şekilde kullanıyor.
Şey gereği ama ihtiyaç karşılığı kullanmıyor. Yani dikiz aynasını kullanması gerektiği gibi değil de bununla alakalı kullanıyor.
Evet.
Onu da söylemek lazım.
Evet, şimdi taksi demişken arkadaşlar trafikle ilgili bir haberimiz var. Burada rejimizden rica edelim. Yeni bir levha varmış, trafik levhası ama Türkiye'de değil. Şöyle Sözcü'den aldığım bir haber. Yeni trafik levhası tanıtıldı. İşte anlamı. Avrupa ülkeleri geçtiğimiz yıl tanıtılan yeni trafik levhalarını kullanmaya başladı. İlk aşamada İspanya'da geçerli olan yatay çizgiler ve kırmızı üçgen içinde yarım arabayı gösteren yeni yol tabelası 2025 itibariyle tüm Avrupa'da kullanılmaya başlanacakmış. Daha sonraki yıllarda Türkiye'de de kullanılmaya başlanacakmış. Şimdi sizden
Şimdi bu bir dakika.
Bana
Bu bana neyi hatırlat?
tahminlerinizi alayım.
rüzgar gibi geldi bana ya.
Olabilir. Rüzgar olabilir. Mantıklı. Yani arabanın önünden bir silsileye geliyorum. Her an üzerinize çığ düşebilir olabilir. Bence yeni katıldığına göre, yani oraya aramıza yeni katıldığına göre bu tabela.
Var mı Suat?
Ya da Roma mızrağı saplayabilirler olabilir.
<laughs> Olabilir gerçekten.
Benim aklıma öyle bir şey geldi ama şaka bir yana bana da rüzgar andırdı.
Ya benim ya mızrağı ben de benzettim de yani çok sık ya bunlar yani.
Değil mi?
Evet.
Yani bir iki tane olsa ben böyle sanki saman balyasının içerisine dalıyormuş gibi geldi araba.
Hı-hı. Ha, olabilir. Ya da işte Suat'ın başına geldi. Önünüzde bir kum birikintisi var.
Evet.
Bodoslama girebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, haberin detayında şöyle bir şey var. Sisli yerler için kullanılacakmış. Şehir içerisinde değil, daha çok şehirler arası yollarda ve sisli bölgelerde kullanılacakmış bu trafik levhası.
Yani yaklaşmışız ama bence far falan koysalar yine daha rahat olabilirmiş.
Ha yani bu sis miymiş gerçekten? Bundan daha önce şey yapılabilir. Sis farını aç vesaire uyarıları vardı.
Evet, aynen.
Yani evet, o şekilde detay.
Diyorum ya farlarla daha net belli edilebilir.
Aha. Evet. Yani kum kimler öğrenecek, kimler öğrenmeyecek göreceğiz.
Yani Suat'ın mızrağı daha mantıklı geldi şu an.
Evet.
<laughs> Suat'ın mızrağı daha mantıklı diyorum.
Şimdi de Anadolu Ajansı'nın haberine geçiyoruz. Trump biliyorsunuz göçmenleri göndereceğine dair bir paylaşım yapmıştı ve giden kalkan uçaklar olmuştu. Kolombiya devleti ise izin vermedi başlangıç olarak bu uçakların Kolombiya'ya inmesine. Bu olayın üzerine yaptırım uygulayacağını açıklayınca Trump bu sefer Kolombiya hükümeti bu uçakların inişine izin veriyor.
Evet, Trump diyor ki işte %25 ek vergi getirdi önce.
Evet.
Tak diye getirdi.
Evet.
Sonra Kolombiya'dan inanılmaz bir R geliyor ve Cumhurbaşkanlığı uçağını yolluyorlar.
Hatta kendi... Evet.
Görüyorum onu. <laughs>
Bir de şöyle bir haber var.
Kabul edilmedikten sonra yaptığı bir paylaşım var Trump'ın kendi X hesabından.
Hı hı.
Yapın da ebenizinkini görün diyor.
Ha evet, gördüm onu.
Yani böyle de bir paylaşımı var. Bunun üzerine de zaten yaptırım kararlarından sonra inişlere izin vermeye başlıyor Kolombiya hükümeti.
Evet, klasiktir yani.
Ya ama kuvvete bakar mısın?
Aba altından sopa göstermiş yani.
Güce. Yani
Yani Kolombiya'dan <laughs> gelen göçmen, hayırlısı bakalım.
evet.
Yani engelleyebilecek mi, engelleyemeyecek mi hep beraber göreceğiz. Bu ek vergi olayından sonra Cumhurbaşkanlığı uçağı. Demek ki kahve fiyatları falan artmıştı ya bir anda. Bir anda kahveler
Evet. Kahve fiyatları ciddi
Evet.
kara borsaya düştü ya.
artmıştı aynen.
Aynen öyle.
Bir anda kara borsaya düşmüştü yani.
Ben de diyorum bugün niye sette çay var kahve yok? Demek.
Ya sen bu sete ihtira atmak konusunda üstüne yok ya Şefik. İhtira atıyorsun ya. Git içeride iç kahveni nasıl Yani bugün.
Ben iki bardak içtim. Ben iki bardak içtim Şefik bugün.
O yüzden yok demek ki.
Olabilir.
Şimdi arkadaşlar Türkiye'nin en kalabalık ilçeleri belli olmuş. Sözcü'nün haberi. 10 tanesini ben size sayacağım. İstanbul...
Altınözü var mı?
Yok yok, onu göremedim.
Altın özü. <laughs>
Onu göremedim. İstanbul'dan 4 tane ilçe ilk 10'a girmiş.
Hmm.
Sizin tahminleriniz nelerdir? Hangi ilçeler girmiştir mesela?
Eğer şimdi şöyle.
Suriyelilerin gittiğini sayarsak Esenyurt düşmüştür.
Evet. Suriyeliler dahil mi değil mi diye sormak lazım değil mi?
Evet. Evet doğru. Doğru sorumuz o.
Evet, su
Dahil mi değil mi? Bir de dönemine göre biliyorsun yani. Mesela Çeşme ilçesine baktığın zaman yazın daha kalabalık bir ilçe bulamazsın.
yazın. Evet, evet.
Yani Bodrum'da büyük ihtimal.
Büyük ihtimalle oturum ya ikameti orada olanlardan bahsediyorsunuz.
Evet.
Yani büyük ihtimalle öyledir.
Ya benim için çoğu ilden de fazla olduğunu bildiğim Esenyurt her zaman
Esenyurt var. Bir de şöyle bir şey var. İzmir'de mesela ilçe bölünmesi yaşandı. Karşıyaka bölünmeseydi bu listede olabileceğini düşünüyorum. Eskiden söyleniyordu çünkü.
Evet, 10 yani 10. sıradan başlayarak Ümraniye, 9. sıra Pendik, 8.
Hı hı.
sıra Adana Seyhan çıkmış. 7. sıra Küçükçekmece, 6. sıra Gaziantep Şehit Kamil, 5.
Şehit Kamil.
sıra Bursa Osman Gazi, 4. sıra Başkent Ankara Keçiören, 3. sıra yine Ankara Çankaya, 2. sıra daha doğrusu Gaziantep'ten 2 tane çıkması da beni bayağı
Çok
Baya baya
şaşırttı.
ilginç evet.
Yani
şaşırtıyor insanı.
Göçmenlerin etkisinin yüksek olduğunu düşünüyorum.
mantıklı.
muhtemelen o da doğru.
İkametleri orada değil mi? Evet, doğru.
Şahin Bey 2. sırada ve Esenyurt tahmin ettiğiniz gibi 1. sırada çıkmış.
Göçmenler konusunda söyledin. Gaziantep'te ev fiyatları yükselmişti. Geçenlerde bir haber vermiştik. Burada en çok ev fiyatlarının yükseldiği iller arasındaydı Gaziantep.
Evet.
Evet.
Yani demek ki onun Esenyurt birinci sıradaydı, doğru.
Esenyurt da birinci sıradaydı orada da. Evet.
Onunla alakalı olduğunu.
Şehit Kamil söylemiştik.
Evet.
Osman Gazi de vardı aynı şekilde yanlış
Şehit Kamil'i
Evet.
hatırlamıyorsam.
söylemiştik, doğru. Gerçekten göçmen etkisi demek ki. Ve yaklaşık 20 dakika içerisinde size birçok haber verdik. En güncel gelişmeleri en eğlenceli bir şekilde bizden almak istiyorsanız lütfen abone olun, like atın, kalp atın, bol bol etkileşim verin ki biz de size en güncel haberleri vermeye devam edelim. Ve o dörtlük. Esenyurt çıkmış en kalabalık ilçe. Dilan Polat öder cezayı altın külçe. Sigorta yaptıralım, bazılarının yorumları sertçe. Komisyon bitiyormuş, aman sarsılmasın bütçe diyoruz ve <laughs> görüşmek üzere, hoşça kalın.